Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Üçüncü cüz, sayfa bir, Bakara suresinin iki yüz elli beşinci ayet-i kerimesi, Ayet-el Kürsü'de diye bilinen Allah Celle Celaluhu'nun isim ve sıfatlarının anlatıldığı bir ayet bu. Kur'an'ın en büyük ayeti olarak Efendimiz Aleyhisselam ifade ediyorlar. Ayet-i kerime şöyle: Bismillah. Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum. La te'huzuhu sinetu ve la nevm. Lehu ma fis semavati ve ma fil ard. Men zellezî yeşfe'u indehu illa biiznih. Ya'lemu ma beyne eydihim ve ma halfahum. Ve la yuhitûne bi şey'in min ilmihi illa bimâ şâ. Vesi'a kursiyyuhu's semavati vel ard. Ve la ye'uduhu hifzuhuma ve huvel aliyyul azim. Allahu Teala kendisinden başka hiçbir ilah olmayandır. Diridir, kayyumdur. Onu ne bir uyuklama tutabilir ne de bir uyku. Göklerdeki ve yerdeki her şey O'nundur. İzni olmadan O'nun katında kim şefaatte bulunabilir? O kulların öndekilerin, önlerindekileri ve arkadakileri, yani yaptıklarını ve yapacaklarını bilir. Onlar Allah'ın ilminden, O'nun dilediği kadarından başka bir şey kavrayamazlar. Onun kürsüsü bütün gökleri ve yeri kaplamıştır. Gökleri ve yeri koruyup gözetmek ona güç gelmez. O yücedir, büyüktür. Bakara suresi iki yüz elli beşinci ayet-i kerime. Allahu Teala bu ayette kendisinden söz etmiş, kendisini tanıtmış ve kendisi hakkında bilgi vermiştir. Allah hakkında onun ve Resulünün öğrettiğinin dışında konuşmak caiz değildir. Bu ayetin ismi Ayet-el Kürsi'dir. Zira ayetin içinde Allah'ın kürsüsü ifadesi geçmiştir. Ayet hem içerik hem de fazileti nedeniyle İslam alimlerinin dikkatini çekmiştir. Ayet-el Kürsü on tane cümle, Ayet-el Kürsü'de on tane cümle vardır. Her cümle Allah hakkındaki bir yanlışı düzeltmekte ve her cümle bir reddiye özelliği taşımaktadır. Bu cümleler şöyledir. Allahu Teala kendisinden başka hiçbir ilah olmayandır. Bu cümle ile Allah'ın tek olduğu, eşi ve ortağının olmadığı vurgulanmıştır. Diridir, kayyumdur. Bu cümle ile onun diri olduğu, diri olmak için herhangi bir şeye muhtaç olmadığı ve mahlukatın tüm işlerini bizatihi kendisinin üstlendiği ve bu konuda ortak edinmediği vurgulanmıştır. Onu ne bir uyuklama tutabilir ne de bir uyku. Bu cümle ile onun insanlar gibi yorulmadığı, dinlenmediği ve uyumadığı vurgulanmıştır. Zira yorulmak acizlik belirtisidir. Uyumak da uyuklamak da acizliktir.
Göklerdeki ve yerdeki her şey O'nundur. Bu cümlede tüm evrenin O'na ait olduğu vurgulanmıştır. Onun bir ismi de El-Varis'tir. Yani yerde gökte ne varsa O'na kalacaktır. O'nundur ve O'na dönecektir. İzni olmadan O'nun katında kim şefaatte bulunabilir? Bu cümle ile O'nun yetki ve izni olmadan kimsenin hiç kimseye fayda ve zarar veremeyeceği vurgulanmıştır. Ahirette Allah'ın dışında fayda ve zarar verecek bir şefaatçi olmayacaktır. Şefaat sadece Allah'ın kendisine izin verdiklerine aittir. Kimse ondan izin almadan konuşamayacaktır. O kulların önlerindekileri ve arkalarındakileri yaptıklarını ve yapacaklarını bilir. Bu cümle ile Allahu Teala'nın ilminin hem geçmişi hem geleceği kuşattığı vurgulanmıştır. Onun ilminin sonu yoktur. Kullarının geçmişte yaptıklarını bildiği gibi gelecekte yaptıklarını da bilir. Onlar Allah'ın ilminden, onun dilediği kadarından başka bir şey kavrayamazlar. Bu ayetle insanların ilminin ise sınırlı olduğu vurgulanmıştır. Allahu Teala insanlara ilimde belli bir kapasite vermiş ve kendisi hakkında da bir miktar ilim vermiştir. Bizler onun hakkında her şeyi bilmiyoruz. Onun kürsüsü bütün gökleri ve yeri kaplamıştır. Allah'ın kürsüsü öteden beri alimlerin ihtilaf ettiği bir mevzudur. Allah'ın kürsüsü, Allah'ın eli, Allah'ın görmesi, Allah'ın duyması gibi ifadeler bazı alimlere göre mecazi anlamdadır. Allah'ın kürsüsü onun hükümranlığı demek, Allah'ın eli onun kudreti ve desteği demek. Ancak bu tür ayetleri hiçbir tevile tabi tutmadan ve teşbihe de gitmeden zahiri anlamda kullanmakta da bir beis yoktur. Eski yani sahabe, tabi'in, tebe-i tabi'in, İmam-ı Azam da içinde olduğu bu ayet-i kerimeleri olduğu gibi, yani bu sıfat ayetlerini olduğu gibi kabul etmişler, tevile gitmemişler. Manası bilinse de onun keyfiyeti Allah Celle Celaluhu'ya ait olan onları olduğu gibi kabul edip o şekilde iman etmek doğru olandır. Gökleri ve yeri koruyup gözetmek ona güç gelmez. Bu cümleden maksat gökleri ve yeri korumak, içindeki canlıların rızkını vermek, onları koruyup kollamak ve onlar hakkında malumat sahibi olmak ona asla güç gelmez demektir. Onu yoran hiçbir şey yoktur. O yücedir, büyüktür. Bu cümle ise Allah'ın isimlerinden iki tanesini temsildir. O yukarıda geçen tüm vasıflara sahip olması nedeniyle hem yücedir hem azamet sahibidir. Kimse onun yüceliğine de azametine de yaklaşamaz. Bir adam gelip Efendimiz Aleyhisselam'a, ey Allah'ın Resulü, Kur'an'da hangi ayet en büyüktür? Efendimiz dedi ki, Allahu la ilahe illa huve. Yani Ayetel Kürsü en büyük ayettir. Hatta Efendimiz Aleyhisselam, ey Ebul Munzir, Kur'an'ın en büyük ayeti hangisidir diye sormuş. Efendimiz Aleyhisselam'a Allah ve Peygamberi daha iyi bilir demiş. Onun üzerine Efendimiz Aleyhisselam tekrardan kendisine sorunca o da Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum demiş. Efendimiz Aleyhisselam da kendisinin göğsüne vurarak senin için ey Ebu'l Munzir mübarek olsun demiş. Yani senin ilmin bereketlensin şeklinde Efendimiz Aleyhisselam cevap vermiştir. Buhari'de geçen bir hadiste de yatmadan önce Ayet-el Kürsi'yi okuyan kişiye Allah'tan bir koruyucunun, meleğin geleceği ve sabaha kadar onu şeytanlardan koruyacağı ile ilgili bir hadis geçmektedir. İçinde Allah'ın zatını ve sıfatlarının anlatıldığı bu ayet, Kur'an'ın mutlak anlamda en azametli ayetidir. Bunu her türlü şerden korunmak için okumalı ve çocuklarımıza öğretmeliyiz. Bilhassa uyku esnasında onlara telkin edilmeli, etmeli ve dua özelliği de olan bu ayeti hayatımızın bir parçası haline getirmeliyiz. Rabbim bizleri her türlü vesveseden, insi ve cinni şeytandan, şerden ve fitneden emin kılsın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhane rabbike rabbil izzeti amme yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.